Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere başlangıç seviyesinde kolay şarkı melodileri en basit haliyle nasıl çalınır onu göstermek istiyorum. Anlatıma geçmeden önce klarnetin üzerindeki nota yerlerini bilmeniz veyahut da ezberlemeniz sizlere çalım kolaylığı sağlayacaktır. Dilerseniz öncelikle bunları öğrenelim, daha sonra anlatımıza geçeriz. Klarnetimizde en üstteki notamız, yukarıdan başlayacak olursak la notamız. La notamız ön taraftaki en üst perde tırnağın yanıyla bastığımız zaman la sesimiz oluşuyor. Daha sonra boştan hiçbir şeye basmadığım bir sol notam var. Daha sonra sadece arka deliği bastığım fa diyez. Arka delik kapalıyken ön taraftaki en üst deliği kapattığım takdirde mi. Daha sonra sırasıyla ikinci deliği de kapattığım zaman re. Üçüncü deliği kapattığım zaman do. Dördüncü deliğimiz si. Beşinci delik la. Altıncı deliğimiz sol. Sağ küçük parmağımla ikili kelebeğin alttakine bastığım zaman fa. Son olarak da üçlü gruptan deliklere en yakın olan bastığım zaman mi. Nota yerlerini öğrendikten sonra şimdi şarkımıza geçebiliriz. İlk şarkımız Ferhat Göçer'in Gül Ki Sevgilim. Yine cümlelerini ayırarak devam edelim isterseniz. İlk cümlemiz Mi, re, do, re, mi. Re, do, si, do, re. Do, si, la, si, do. Si, si, la, sol. Do, si, la, si, do. Si, la, sol, la, si.
La, sol, fa, sol, la. Si, si, la, sol, do, si, do. Tamamını çalayım. Diğer şarkımız Üflediler Söndüm. Yine burada da cümleleri ayıracak olursak sol, fa, diyez, sol, mi. Mi, sol, fa, fa. Fa diyez, mi, fa diyez, re, re, fa diyez, mi, mi. Mi, re, mi, do. Do, mi, re, re. Do, re, do, re, mi, re, do, si. Sonra üflediler söndüm olan bölüm. Si, do, re, re, mi, fa, mi, re. Do, re, do, re, mi, re, do, si. Yine üflediler söndüm diyeceğiz. Si, do, re, re, mi, fa, mi, re. Do, re, do, re, mi, re, do, si. En başı döndüğümüzü kabul edelim. Sol, fa, diyez, sol, mi, mi, sol, fa, fa. Fa diyez, mi, fa diyez, re, re, fa diyez, mi, mi. Mi, re, mi, do, do, mi, re, Son olarak do re do re mi re do si. Şeklinde son bölüm biraz daha böyle yavaşladığımız takdirde final havası, bitiş havası yaratmış oluruz. Bir diğer şarkımız ise Sezen Aksu'dan Sen Ağlama. Burada da yine re, mi, fa diyez, fa diyez. Re, mi, fa diyez, fa diyez. Re, mi, fa diyez, sol, fa diyez, fa diyez, mi, mi, re, sol, fa diyez, mi. Burada ne yaptık? Yine cümlecikte ayırmak için re, mi, fa diyez, sol, fa diyez, fa diyez, mi, mi, re, sol, fa diyez, mi şeklinde yaptık. Daha sonra do, re, mi, mi. Do, re, mi, mi. Son olarak da do, re, mi böldük. Sol, fa diyez böldük. Fa diyez, mi böldük. Mi, do, re, do, si. Tamamını çalalım. Diyerek tamamını çalmış olduk. Bu ve buna benzer videoların devamı için kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayalım. Hepinize keyifli çalışmalar dilerim.